Geldik. Bugün sizinle birlikte üçümüz birlikte 4 kişilik oyun oynuyoruz. Yani bizim 4 kişilik oyun dediğimiz aslında bu. Biz buna böyle diyoruz. Neyse arkadaşlar. O zaman oynayalım. Aç bakalım.
Arkadaşlar 4 kişilik oyuna
O parayı alsaydım ya.
güncelleme gelmiş mi diye bir göz atayım. Macera kısmı normal harita eklenmemiş. Oynar kısmına oyun da eklenmemiş arkadaşlar.
Onlar zaten vardı.
Mağazaya bakalım.
Mağazada bir şeyler var ama <laughs> bizim paramız yetiyor mu?
Burada güzel yengeçler.
Yetiyor. <laughs> Yetiyor mu?
Hayır,
Yok, yetmiyor.
Onu yetmiyor.
yetmiyor. Yetmiyor.
O kadar oynuyoruz ama yetmiyor. Neyse, şaka mı ya?
Arabaya bakalım.
Tamam işte Musab
Muz arabası.
Aa bak.
böyle.
O vardı zaten.
Muz arabası. Ha, tamam.
Of, bununla güncelleme gelmiş.
Tamam.
Çok güzel.
Saftadan bir şey yok.
Bu.
Kedi, bomba falan
Ha,
100.000 TL.
gelmiş.
tediden.
Bizim 3.000 TL ne seçmek.
Ha.
Neyse böyle şeyler var işte. Boş veriyoruz.
Arkadaşlar oynayalım. Şimdi 3 kişiyiz. Bu bot da gelsin bize.
Evet.
Hadi yok da.
Şöyle rastgele basıyorum.
Rastgeleye bas ben diyordum.
Pişi hiç sevmem. Onu hiç yemiyorum. Eda.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
şimdi ben yeşil rengim. Önceden söyleyeyim. Ben yeşil rengim.
Yiyorum.
Bir dur, bir dur, bir dakika bir şey konuşuyoruz.
Tamam, durduralım arkadaşlar.
Ben arkadaşlar yeşil rengim. Muhammed Emin. Mavi renk. Musab da kırmızı renk. Bir daha devam edelim. Olmuyor. Bizde çalışmıyor.
Sen çünkü şusun.
He, o muyum ben? Dur tekrardan başlıyorum.
Hayır hocam, hayır hocam ya.
Hayır, tekrardan başlıyoruz.
Hocam bakın.
Ben de karıştırdım.
Hocam hocam ne?
Ya ben de.
Bunlar karıştırmış yemin ederim.
Avokadoyu çok severim ben. Hayır ben gittim. Arkadaşlar ben gittim.
Koş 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 koş.
Kazanacaklar. Benim hiçbir şansım yok.
Aa, yanlış aldım.
İyi oldu. Bakın ben geldim. Tamam, bir daha ananas aldım.
4,
Yok, yanlış çıktı. Avokado koş koş koş. Yengeç.
Hadi artık.
Çekil önümden, çekil.
5,
Çekil önümden. Sinirleniyorum, çekil.
Al şunu, al şunu.
Ananas, ananas çıkar bakalım. Çık çık çıktı. Avokado çekil çekil. Şimdi bence mantar çıkacak. Mantar çıkmadı. Ay ananas çıktı. Çok değişik şeyler oluyor. Yengeç yengeç koş. Yengeç.
5.
Kaçırdım onu.
Of, olmadı, olmadı, olmadı.
Ya yanlışlıkla mantar aldım geri. Yengeç almıştım ben.
En yüksek benim arkadaşlar.
Ne yapayım çünkü sen önde başladın.
Ben 4'üm.
Ah, sonunda. Şu Efe Yıldız'a bakmayın. Aslında benim arkadaşlar. Onu çok önceden yazmışım.
Musab 3 puan aldı. Çünkü Musab kırmızı.
Ben içeyim.
Ben arkadaşlar yeşil rengi, Muhammed'e mavi renk, Musab kırmızı renk.
Ben de bir puan aldım bari.
Şeyde robot zaten.
Bu çok eğlenceli. Ne çıktı? Karpuz, vişne, kivi.
Ay hiç sevmiyorum bu oyunu.
Karpuz, vişne, kivi. Ay hiç aklımda tutamadım biliyor musunuz? Karpuz, vişne, kivi. Vişne, kivi. Karpuz, vişne, kivi. Karpuz, vişne, kivi. Karpuz, vişne.
Tapışıt.
Artık bakmadım şey diye.
Oh, sonra da, sonra da, sonra da.
Kurtardım. Kurtardım. Arkadaşlar ben
Ananas, elma, portakal.
Ananas, elma, portakal, elma, portakal, elma, portakal,
Ananas, elma, portakal. Ananas, elma, portakal.
elma. Hadi elma çiçeği. Portakal. Hadi portakal çiçeği. Elma.
Arkadaşlar ben son anda kurtuldum.
Hayır ya.
Kivi, üzüm, portakal. Kivi, üzüm, elma, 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 portakal.
Uzun uzun.
Son anda ya.
Vişne, karpuz. Vişne yok burası. Muz, ejderha meyvesi. Muz, ejderha meyvesi, ananas. Muz, ejderha meyvesi, ananas. Evet çok karıştı. Muz, ejderha meyvesi, ananas.
Karpuz.
Ejderha meyvesi, muz, ejderha. Aha, hiç beklemediğim bir yerde.
<laughs> Çıktı.
Ay, çok sıkıldım biliyor musunuz arkadaşlar? Ejderha meyvesi şu ejderha meyvesi, muz, karpuz, üzüm. Hiç aklımda tutamam. Ejderha, muz, karpuz, üzüm. Ejderha meyvesi, muz, karpuz, üzüm. Ejderha meyvesi, vişne, muz. Ejderha meyvesi şey. Ne duruyor? Aha.
Ne mi?
Buradaydı. Bu çok sıkıldım. Portakal, vişne, muz.
Nerede? Nerede?
Portakal, vişne, muz. Portakal, vişne, muz. Hadi düş, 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 düş. Portakal, vişne, muz. Portakal, vişne. Ne çıktı?
Bir de bir şey düşmedi.
Ejderha meyvesi.
Hiç bakmadım.
Ben de bakmadım.
<laughs>
Aa, beraber.
Ah beraber geldik. O kadar uzun sürdü oyun.
Her şey şu sağda.
Ben bir puan bile alamadım. Alamadım. Alamadım ben de puan bile.
Allah mesela bir farkım.
Allah ne verdiyse köfte ver.
Burada köstebekleri mi yakalıyoruz? Evet.
O pul kafası.
Bana daha köstebek çıkmadı.
Ah. O mavi var ya bana var mavi.
Çıktı canım benim.
Aa, ne yaptı?
Ya
Mavi.
Ama tatama vurdu.
beceriksizim. Kafama mı oldu?
Sana.
Ya ama bana niye vuruyorsun kafama?
Yo.
Ben senin kafana falan vurmadım.
Aa kafama vurdun.
Sonra ya ona vuracaktım, sen de hadi.
Ama orada ben vardım zaten.
Bundan beri bekliyorum ya. Bak işte Musab.
Oğlum sendin.
Gıcıksın.
Çok ayıp oldu.
Ay bomba. Bomba. Ana bomba yesem bir şey olmuyormuş. Hı. Ben vardım değil mi? Çok karıştırdım.
Of ya, alamadım şunu ya. Of. Evet, kırmızı kazandı. Yani Musab kazandı.
Arkadaşlar ben kazandım.
6 puan aldı Musab. Muhammed'im 4 puanla, ben 1 puandayım hala. Ama ben yapmıştım o kadar. En sonunda ben miydim ya? Neyse bunu da yaparım.
Allah ne verdiyse.
Reflekslerim. Evet, 2 puan aldım.
Sıfır benden.
Hı, almadım bunu.
Bomba alacaktım az kalsın.
Almadım. 1 puan. Bir şey olmadı. 4 puan aldım. 9 puan aldım. <laughs> Alamadım. Aldım 3 puan. 17 puan.
Yani öldüm.
Artık arkadaşlar bir şey almayacağım. Korkuyorum çünkü. Ben kazandım. Ne?
Ben bilmiyorum.
Bilmem. Reflekslerim iyidir dedim ama.
6. 4.
4 puan aldım. Neyse.
8'im arkadaşlar. Neyse hala lider benim.
Hala değil.
Abi sana diyeceğim.
İlerliyorum. Bu oyun en sevdiğim oyun arkadaşlar.
Çok iyi
Bu oyuna
Hayır.
değilim ben.
bayılıyorum. Bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Bir tane top gelmesi çok güzel bir şey.
Oh.
Onu biraz bana biraz top atın ya. Ama kimse top atmıyor.
Anladan atıyor ya.
Ay çok kötü oynuyorum. Tamam, geri vazgeçtim. Ben böyle konuşunca <laughs> kötü oluyor. Musa'nın kazanmasına sadece ama sadece bir puan kaldı. Onun kazanmaması için benim bir şeyler yapmam gerekiyor.
Hayır.
Oha, Matem kazandı.
Ben de bunu
Ay ben mavi rengi Musab zannediyorum. Oysa Muhammed Emin'miş.
taşıtıyor. Abi attıksın diyorum sana.
Matem onun dibine geldi adam ya.
En sevdiğim. Ay ay.
Ay.
Bu oyun biraz zor.
Ah, öldüm ben.
Ups. Ben de öldüm.
Al sana.
Matem kazanması çok kötü oluyor. Arkadaşlar.
Muhammed Emin yine kazandı. Musa bu sefer geçti. Musa.
0 puanım.
Ben bari bir puan aldım bu arada. Musa 5 puan var. Muhammed Emin'e 6-7 puan var.
Ne abartma.
Allah ne verdiyse.
Niye iteceğim?
Evet. Çok verdik.
Herkes buraya geldi.
Oha, ne oldu orada?
Kim kazandı?
Ben 2 puan aldım.
Ya sen o zaman ben sondan gittim direkt.
Ben de bir puan.
İlk elden ben oldum. Evet doğru. Ağlıyorum. Ağlamayacaksın. Ağlama, gül. Gül. Güldüm bakın. <laughs> Gülüyorum. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz?
Allah ne verdi?
Olsun.
Oha, Allah sen vurdu beni.
<laughs> Öldüm.
Çok mutluyum. Mutluluk saçıyorum etrafa. Mutluluk. Aa, küçücük oldum. Minnak. Minnak oldum.
<laughs>
Minnak oldum. Geri koruma al. Gel buraya.
Ah.
Öldüremezsin ki ben. Ben kazandım yine. Puanımı aldım.
Bu gidişle Meltem kazanacak.
Bir puan. Ya bir puan yetişiyorum sadece.
Son oyundu galiba bu.
8 puan aldım arkadaşlar. 8 puan.
Evet, bitti mi? Hızlı olmam lazım.
Ben yok ya, ben buna 2 değilim.
Buldum, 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 buldum.
Bence ilk ben girdim.
2 puan ben aldım.
İlk ben girdim zaten.
2
Oh.
Bence ilk ben 2 puanı ben aldım Muhammed.
puan, 2 puan ben aldım.
Oh.
Ha, almış. O zaman ben bir puancık aldım.
Sen 2 puan aldın.
He, ben 2 puan mı aldım? Ne oluyor ya? Hiç anlamadım.
Son oyun olsun hadi. Hayır.
<laughs>
Meltem'le beraber kaldık ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hızlı oyun oynayalım. Bakın şu denemediğimiz oyunlarım.
Hayır, onları denemiştik. Şu oyunlar bu yani.
Neyleri?
Bu harika.
He tamam, bunu oynayalım o zaman.
Evet.
Şu buz olsun. Buz çok tatlı oluyor.
Evet ya.
Allah ne verdiyse.
Ama
Evet Musa.
Ben burayı patlatayım da.
Ya ben daha mermi alamadım, almışım.
Aa, ben düştüm.
İyi oldu.
Sizi burada yatayıp tuzağa düşüreceksiniz.
Şu sarıdan bayağı bir gıcık kaptım.
ay ya.
Ya bu sarının bana derdi ne?
Ah, bana da uyuyor.
Sana ne alaka? Sen kendi kendine orada bir şeyler yapıyorsun.
<laughs> Oo. Ay çok mutluyum.
Düştüm. Çok kötü.
Düşmek çok gıcık değil mi?
Evet, çok gıcık. Çok gıcık.
Ben en başta düştüm.
Aslanım. Oh. Oh. Ay.
Ortayı bir sessizlik kapladı acaba.
Evet.
Ay.
Ama <laughs> Meltem tam kazanıyor bu arada.
Oh, Meltem de düştü.
Menüye gelelim. Menü.
Evet.
Arkadaşlar bitirmeden önce şu çarkı çevireyim mi? Çık çık. Para çıksın biraz. 500 tamam, iyi. Bir de şurada var mı bir şey? Yok. Tamam.
Giderken de bakarım.
Liderler yalan arkadaşlar.
Bu benim arkadaşlar.
<laughs> Yalan bakmayacaktım.
<laughs>
Bakmayacaktım.
İkinciyim.
Bakmayacaktım. Kupalar.
Bizim baksanıza.
Bunları almışız. Bunlar almadıklarımız neler acaba? Bunları almış.
Hepsi.
Bu şey almışız. Hepsini almışız. Yakın karşılaşması.
Bunlar mı?
Bayım. Bu ne ya? Çok değişik şeyler var. Neyse arkadaşlar, o zaman kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer tabii ki böyle videolar istiyorsanız abone olun. Bay bay.